Açıyoruz. Santrale telefon bağlatıyoruz. Hatırlayan var mı? Santral e, kayıt alıyor. dört saat sonra sizi arıyor. İzmir bekliyor muydunuz? Şimdiki arkadaşlar yeni Y kuşağı anlamayabilir bunu. Efendim bekliyoruz, tamam mı? Telefonu bağlıyor. iki dakika sonra araya giriyor. Efendim İzmir devam ediyor musunuz? Allah senin cezanı kaldırsın telefonunu ya. Şimdi öyle bir araya girse ne olur? Kıyamet kopar değil mi?
Kıyamet kopar.
Ama biz bunları yaşadık işte. Evet. Yani e, şimdi her şey çok hızlı. Ya buradan adam atlıyor. İşte İstanbul'dan Van'a bir saat on dakika sonra Van'da, Antep'te, işte İzmir'de. Yani kırk elli dakikada ya. Ya ben mesela yine çocukluğumu hatırlıyorum. Biz İzmir'e gidecekken ablamlara olay oluyordu. Yani havasına giriyorduk. Şimdi her şey çok çabuk elde ediliyor ve bundan dolayı insanlar tatmin olamıyorlar. Evet. E, ve Y'ler değerli arkadaşlar e, bizlerden, yani X kuşaklarından daha eğitimli ve teknolojik bilgi itibariyle daha yetkinler. Bu da bir gerçek. Geçen gün ben bilgisayar kullanıyorum az çok, yani buna indirip yüklüyor programlar yapıyorum ama bir şey oldu, kilitlendim, dedim ki oğlum dedim ya şu şey, Oğuz yirmi dört yaşında, e, Ticaret Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyor iktisatta. Oğlum dedim şu rehberi bilgisayara aktar. Bu kadar basit bir işlem. Ama yapamadık. Ben yapamadım, o da yapamadı. E, aile dostumuz var. Yavuz Bey'le oğlu geldi. Talha, e, Talha bak benim oğul yirmi dört yaşında, Talha yirmi yaşında, hukuk bir, birinci sınıfta okuyor. Dedim ya şey konuşuyoruz ya yükleyemedim e, bu şeyi dedim e, rehberi. Talha güldü. İsmail amca ben yüklerim dedi. Nasıl yüklersin yavrum dedim. Ya çok basit ya dedi. Aç bilgisayarı tıkır tıkır yükledi. Şaşırdım. Döndüm oğluma dedim ki ya sen dedim niye yükleyemedin? Baba dedi bunlar çok hızlı. Arkadaşlar bak yirmi dört yaşında yirmi yaşında. İnanın o Talha'ya geçecek on altı yaşındakiler geliyor. Yani böyle bir ee, değişim var. Evet. İşte e, bizler eğer bu kuşağı çalıştıracaksak, e, çalışacaksak, bunlarla beraber iş yöneteceksek bu özellikleri bilmeliyiz. Y kuşağı. Hani aslında e, Y kuşağı, Z kuşağıyla şu an <laughs> çalışmıyoruz ama Z kuşağı gelecekte hani bilginiz olması sebebiyle Z kuşağıyla alakalı bir iki şey söylemek istiyorum. İnternet kuşağı. E, kısacası ev ödevlerini yapamadıklarında internet bağlantı kopuktu diyen kuşak. Yani biz eskiden ne diyorduk? Öğretmenim elektrik kesikti. Ama şimdi e, internet bağlantım kopuktu diyor. Geçen gün arkadaş üç yaşındaki kızı gelmiş televizyona böyle yapıyormuş. Yani şeyi değiştirecek. Ve bunlar böyle. Yani kanalı değiştirecek. Geçen gün e, İstanbul'da biraz sonra onun bir örneğini göstereceğim size. Haberler nokta com var. Türkiye'de e, yani bir buçuk milyon kişi ziyaret ediyormuş. Hürriyet ve Milliyet'ten sonra üçün Ekrem Bey, Doktor Ekrem Teymur. Onunla koçluk yapıyoruz. Otur, Ekrem Bey'le otururken karşı karşıya Ekrem Bey böyle yaptı bana.
Dedim abi ne yapıyorsun ya? Böyle. Ne yaptı?
Büyük sola kaydı.
Hoca yeter artık bu kadar. <laughs> Yok ben dedim ya. Kimse yok orada. Arkamda televizyon var. Eve duyarlı. Sesi açıyor, kanalı değiştiriyor.
Hareket size değilmiş yani.
<laughs> Evet. Şimdi bu Z kuşağında bilgisayar, M P üç çalar, iPod'lar, iPad'ler, cep telefonları, efendim, e, D V D oynatıcıları bunlar için çok önemli. Şey yani bunlar için doğal. Doğal. Evet. Yalnız burada bir risk var. Sosyal olarak tek başlarına yalnız yaşıyorlar ve şey yapıyorlar. Çocuk, buna simülatlar diyorlar, simülasyonlar. Çocuk e, oyunla gerçeği ayırt edemiyor. Yani oyuna gerçek gibi yaklaşıyor. Geçen geldik, oğlan girdi içeri, e, şey açtı iPad'i, bana saldırdı, bana dedi ki, baba bana saldırmışlar dedi. Oğlum dedim sana kim saldırdı? Yani Clash of Clans diye bir oyun oynuyor, tamam mı? Ona saldırmışlar. Ya çocuk bunu gerçek gibi algılıyor. Tehlike burada. Kendini asıl dünyadan izole ediyor. Ve mesela geçen üç gün önce ben el koydum iPad'e. Dedim ki bir ay iPad yok sende.
Tam tersi de yapıyor hocam. Gerçekleri de oyun gibi algılıyorlar. Sonra çok büyük hayal kırıklığı yaşıyorlar.
Ee, yalnız burada önemli bir şey var. Aynı anda birden fazla konuyla ilgilenebilme becerileri inanılmaz bu kuşağın, Z kuşağının. Ee, insanlık tarihinin yapılan çalışmalarda el, göz, kulak gibi motor beceri senkronizasyonu en yüksek nesli. Hemen şöyle örnekleme yapacağım. Aramızda dokuz, on, on bir, on iki yaşında çocuklar olan var mı? Elini kaldırsınlar, hemen onlara bir şey soracağım. Siz o çocuklarla oturun, bir bilgisayar oyunu oynamaya başlayın. Şey, oyun oyun. Açın bir oyunu, herhangi bir oyunu oynamaya başlayın. Ne yapacaklar siz biliyor musunuz? Ne yapacaklar?
Çok yavaşlıyor.
Siz daha bir tuşa başlarken o on tuşa basacak. Bu ne demek biliyor musunuz? Biz o çocuklarla iletişim kuramıyoruz. Yani çocuklar o kadar seri şey yapıyor. Evet. Geleneksel eğitim yöntemleri bu kuşaklara hiç uygun değil. Ben gerçekten gördüğümde e, üzülüyorum çocuklara. Dehşetler ya. Bundan iki ay önce benim oğlum, e, küçük oğlum, on iki yaşında bir oğlum var işte, Z kuşağı. Okuluna gittim. İlkokul bir, birinci sınıf çocukları. Öğretmen dışı soğuk, şeyi bırakmıyor çocukları dışarı. Böyle çıkamazsınız diyor. İlkokul bir veletler bakın ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle yapmışlar. Teneffüs hakkımız engellenemez. Ya şu çocuklara bakar mısınız ya? Teneffüs hakkımız engellenemez bağırıyorlar. Parmaklarını kaldırıp böyle. Dehşetler. Ee, onun için de diyorum ki aslında ilkokul çocuklarına elli yaşından yukarıdakilerin ilköğretim öğretmenliği yapması yaptırmayacaksın. Ona hitap edemezsin.
Var var.
Edemiyoruz abi.
Sizde yoktur da. Evet, var. Var var.
Edemiyoruz abi.
Evet. Yaratıcılığa izin veren aktivitelerden hoşlanırlar. Uzun dönemli hafıza, ezberden çok oyun, hikaye, hayaller, bu tip şeylerle bu çocuklar öğreniyorlar. Ve müthişler yani. Ve müthişler. Siz not almak için kağıtlarınız falan var mı? Ekstra kağıtlar falan var mı yanınızda?
Aklımda yok.
Not alıyor musunuz?
Aklımda yok.
Efendim? İşte bu arada notlu çalışmak çok önemli. Kaç kişi notlu çalışıyor? Görebilir miyim? <laughs> Efendim? Evet. Çok güzel. Tebrik ediyorum sizi. O ses kaynağı değil mi? E, Leonardo da Vinci'nin, değerli arkadaşlar, özellikle burada sizler mobilya sektöründesiniz. Yaratıcılığı içeren bir sektör. Leonardo da Vinci'nin elli bin sayfa notu olduğunu söylüyorlar yapılan araştırmalarda. Adam anlattığı fıkraların bile notunu alıyormuş. Söz uçar yazı kalır. Alim unutmuş ama kalem unutmamış. Mutlaka notlu çalışın. Başarılı e, insanlar, yapılan çalışmalarda başarılı insanların notlu çalıştıkları tespit edilmiş. Bir defter mutlaka aklınıza bir fikir gelir. Eğer bu fikir, biz e, Profesör Gary Hamel'ın eğitiminde almıştık. Eğer bir fikir gelir ve o fikri kaydetmezseniz o fikir ömür boyu gelmemek kaydıyla gider ve siz o fikirden mahrum olursunuz. Aklınıza bir şey gelir, bir şey çizmek istersiniz, bir şey olur. Mutlaka notlu çalışın. Ve bunun için de diyorlar ki evinizde, e, yatağınızın başucunda, komodinin başucunda, banyoda, tuvalette mutlaka e, şey olsun. Hani şimdi Türk'ün aklı ya kaçarken dedik, siz de aklınıza geldi. Ama bu çok önemli. Özellikle bak banyoda falan, banyo yaparken falan aklına bir şey gelir, hemen not edersin. Tabii. Ya bak Google, şimdi biraz sonra göstereyim.
Hocam sen buraya.
Google bir fikir. E, Facebook bir fikir.
Hocam kayıt cihazı yanınızda gezdirin deseniz daha kolay olur. Şimdi kağıdı karıştırıp buradan hep
<laughs> Dur be. <laughs>
Hocam iPhone'un notlarını kullanıyor mesela.
kayıt cihazı gelir.
Öyle mi? Vay, teknoloji diyorsunuz ya. Ya ben de teknoloji kullanıyorum falan ama ben klasik yöntem de şöyle not almadığım zaman seksen yedinci defterim bu benim. Not aldığım zaman şu diyorlar.
Ha, ayağında
Ee, şu esas şu. Not al, not al. Beynin boş kalsın ve çözüm et. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Beynimize aşırı yükleniyoruz. Onu onu yok abiciğim. Not al, beynin boş kalsın ve çözüm et. Bunu söylüyorlar. Ben bu bilgiyi size aktarıyorum. Size e, tabii. Evet. Ee, ve sonuç odaklılar. Z kuşağı sonuç odaklı. Demek ki efendim böyle bir kuşak geliyor ve bizim X kuşakları olarak Y kuşaklara davranışlarımız farklı olmalı. Z kuşağına davranışlarımız farklı olmalı. iki bin yirmiden sonra gelecek olan kuşağın ismi belli değil. Artık ona artık ne isim koyarlar bilmiyorum. Dönüp tekrar A'dan mı başlarlar?
Alfa kuşağı hocam.
Efendim?
Alfa kuşağı.
Öyle mi diyorlar? Ha, öyle mi? Alfa kuşağı. iki bin yirmiden sonra gelecek olanlar. Evet. Şimdi tabii yine bizim bu davranışlarımız bazında önemli dört temel psikolojik tavırdan bahsetmek istiyorum. Ee, sağlıklı e, Tavır, psikolojik tavır hangisi? Ona hep beraber bakalım. Şimdi dört tavır şu. Birinci tavra iyiyim iyisin tavrı diyoruz. Yani ben iyiyim, sen de iyisin. Ben değerliyim, sen de değerlisin tavrını gösteriyor. Buna arkadaşça ve dostça yaklaşım diyoruz. Şu, şu tavra. Ee, buna, şu tavra tasvip etmiyoruz ama yapılıyor. Ee, ben iyiyim ama sen iyi değilsin. Bak ben bu ben ben iyiyim, sen iyisin. Ben değerliyim sana. Bu ben iyiyim ama sen iyi değilsin. Genellikle bu tip davranış yapan insanlar, davranışı bulunan insanlar, çocukken itilmiş, kakılmış, horlanmış insanlar, büyüdüklerinde belirli bir makama, mevkiine geldiklerinde muhatap oldukları insanları ezme eğiliminde, hor görme eğiliminde insanlar. Ha, evet. Ee, bu tip bir yöneticinin başarılı olması mümkün değil arkadaşlar. Yöneticilik bazında, liderlik bazında eğer konuşursak, eğer biz doğru liderlik yapacaksak şu, kendinize değer veriyorsunuz, karşınızdaki insana da değer veriyorsunuz. Doğru davranış tarzı budur. Bu, ben iyi değilim, sen iyisin tavrı. Genellikle işletmelerde çalışan arkadaşlar da olur bu. Alt kadroda, kademede çalışan arkadaşlar. Adam bir iş yapar, e, yani yaptığı işi söyleyemez. Yani ben yapmadım ki arkadaşlarım yaptı. O şeyi, özgüveni kendine gösteremez. Yani ben iyi, iyi değilim ama sen iyisin tavrı. E, bu tip insanları bulup mutlaka bu tip arkadaşların işletmede desteklenmesi gerekiyor. Yani takip edilmesi gerekiyor, takdir edilmesi gerekiyor ki başarılı olsun. Efendim en kötü tarzda ben iyi değilim, sen de iyi değilsin diyen tarz e, maalesef e, işletmelerde bu tip insanlar da çalışıyor.